Evet değerli gönüldaşlar, herkese hayırlı sabahlar dilerim. Sloganımız eşliğinde başlayalım. Yaşasın Kutsal Türk Devleti. İkinci gece yatılımızdan sonra sahalardayız arkadaşlar. Muhteşem bir doğa. Tüm gönüldaşlarımızın günü güzel olsun. Zalim Kartal yine iş başında. Evet arkadaşlar, dün gün vakti avımıza biraz ara verdik hafiften. Bunun sebebi tabii e, gelen misafirlerim oldu. Bu arada e, Mehmet Ali Kaplan abime de çok teşekkür ederim. Diğer misafirlerimize de. E, tabii arkadaşlar, hoş bir biraz bir keyif moduna girdik işin açığı. Tabii e, Mehmet Ali Kaplan abimiz e, oltacıdır. Onun haricinde gelen değerli misafirlerimiz e, hayvanları koruma, kollama, yaşatma derneği üyeleri olduğu için arkadaşlar e, sazan avına ara verdik. Ufaktan şişe atış talimlerine geçtik değerli gönüldaşlar. Yani tabii bu kadar engabede, bu kadar e, fişeğin yakıldığı bir alanda tabii e, Hayvanları Koruma Derneği <laughs> mensubu e, misafirlerimiz e, yani bu kadar atıştan sazanın gideceğini e, simetrik olarak hesaplama noktasında dün ufaktan e, bir günümüz bypass oldu ama sıkıntı yok. Keyifli bir gündü, neşeli bir gündü. Evet arkadaşlar, Kuvayi Milliye ruhuyla alandayız, sahadayız. Tüm gönüldaşlarımızın günü güzel olsun. Güzel bir geceydi. Ee, gündüzümüz de bilahare öyle oldu. Misafirlerimizle keyifli bir gün geçirdik arkadaşlar. Şu an tabii ufaktan ben biraz bir motoru ısıttım ama. Evet arkadaşlar. Şimdi de Özbek Kırgız usulü soğanlı biberli döner tava. Özbekistan'da öyle anılıyor arkadaşlar. Bu da kıvama hafiften gelmiş. Tabii arkadaşlar, muhteşem dokunuşu yapmadan olmaz. Evet, namı değer düşman devlet A B D'ye karşı direnen Urfa'nın acısı attık. Arkadaşlar, yerli ve milli A B ülkelerine karşı direnen kimyonumuz. Evet. Tuzumuzu da atıyoruz. Evet arkadaşlar, muhteşem dokunuşu an itibariyle yapmış bulunmaktayız. Sabah kahvaltısındayım.
Arzu olan var, olan gönüldaşlar varsa buyursun gelsin, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, ooo. İşte arkadaşlar arazide düşman devlet A B D'nin ve A B ülkelerinin vatandaşlarının yiyemeyeceği te- tek lezzet. Turan Türk coğrafyasının Özbek, Kırgız, ee, ne diyelim buna? Döner tavası. <laughs> Evet arkadaşlar, herkesin günü günü güzel olsun. İşinde gücünde olan tüm gönüldaşlara rast gelsin. Alandan da yansıyan kareler. Muhteşem doğa. Gökbörü barikat çadırımızda güzel bir keyifli bir uyku geçirdik arkadaşlar. Evet, yaşasın kutsal Türk Devleti diyerekten yemeğe de yemeğin altını yakmadan arkadaşlar yayını durdurmak zorundayım. Yaşasın kutsal Türk Devleti diyerekten tüm gönüldaşlara en derin saygı ve hürmetlerimizi sunarız. Evet arkadaşlar, şıkırtısı üstünde. Oo. Arkadaşlar gerçekten acı olan varsa harbiden buyursun gelsin. Bu tat kaçmaz yani. Bekletebilirim yemeği daha doğrusu. Neyse. Evet arkadaşlar, şanlı bayrağımız eşliğinde, tarihte kurulan on altı Türk Devleti'nin flamaları eşliğinde yaşasın kutsal Türk Devleti diyerekten cennet kokulu Türk vatanında bir gün doğumu değerli can dostlar. Saygılar, hürmetler.